Yalıncığım şimdi e, Açık Beyin'le birlikte seninle bir faaliyete başlıyoruz. Ben çok heyecanlanıyorum o faaliyet için.
Ben de öyle.
Uygulamalı Düşünce Okulu dedik ismine. U D O oldu kısaltması da bilmiyorum bir anlamı var mı ama oradaki her bir kavramı tek tek ele almanın ben çok önemli olduğunu düşünüyorum. Özellikle de senin zihninde bu kavramlara taze bir tanım getirmenin hepimizin çok işine yarayacağını zaten biz seni işte takip ettiğimiz süreç içerisinde de çok faydalandık.
Estağfurullah.
Burada sistematik olarak tekrar senden aslında bir okul talep etmiş olduk. Sen de sağ ol, kırmadın, dedin ki bunu yaparız.
Ne demek? Onur benim için.
Harika bir şey oldu. Biraz bize kısaca bu işin mantığından bahseder misin? Yani burada yapacağın eğitimde senin aklındaki nedir ve umduğun çıktılar nelerdir? Bize onlardan biraz bahsedersin.
Bu güzel fikir Mustafa Can'ın aslında tabii zihninden çıktı. Cici dost hakikaten yani büyük katkıları var ve çok iyi bir konuşmacı. Her zaman senin gibi yani aynı.
Eyvallah.
Ee, onunla
Biz yalnız üçümüz bir araya geldik. Allah sonumuzu hayretsin. <laughs>
<laughs> Onunla şöyle bir şey düşündük. Bir felsefi yaklaşımla günlük hayata bakmak mümkün mü? Son derece mümkün. Hatta şunu bile söyleyebiliriz. Aksi mümkün değil.
Heh.
Fakat bu aksinin mümkün olmadığı bir düzenekte herkes tek bir uygulama felsefesine sıkıştığı için çeşitlilik kendisini bir dayatmacı üst akla sanki götürüyor, oraya atıyor. İnsanlar kendi özgür iradelerini bir miktar kendileri farkında olmadan sanki ellerinden yitiriyorlar. Burada kişinin kendi üzerine, dünya üzerine en önemlisi düşünme üzerine düşünmesinin ne kadar zaruri olduğu bir anda aklımızdan çıkıyor, uçuyor ve gidiveriyor. Burada ruhun, düşüncenin, bedenin, bu üçlemenin sağlıklı olmayan bir dağılımına doğru ellerimiz açılıyor. Dolayısıyla burada bir geri toplama mekanizması olarak her şeyin anahtarını verecek bir şey değil bu. Bu sadece çoğu şeyi sadece belki de betimleyerek, fakat betimlerken günlük konuştuğumuz her sözcüğü, her deyimi kullanarak değil de aynı şeyi başka sözcük ve deyimlerle ifade edersek aklımıza ne gibi olasılıkların geleceği üzerine. Çünkü bir cümle bize bir anlam ifade eder ama cümlenin içindeki sözcükler her bir başka anlamlar da kendi içlerinde ifade etmektedirler. Bu sözcükler her seferinde cümleler kurulurken aynı sözcüklerle, aynı cümle yapılarıyla kurulduğunda biz onları bir cümle olarak değil, tıpkı bir sözcük gibi sözcük olarak algılama eğilimine gireriz.
Daha sloganlaştırma tarzı böyle.
Sloganlaştırırız ve tek bir yere gönderme yaptırırız. Bazen de O kadar çok kullanırız ki aynı mesela şu an hiyerarşi kelimesini söyleyelim. on kere kendi kendinize hiyerarşi derseniz hiyerarşinin anlamı zihninizden uçar ve gider.
Aynen.
Bir klişe, bir sözcük öbeği, cümle ne kadar kullanılırsa o kadar çok anlamlıdan yavaş yavaş kaybeder, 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 tek anlama kadar iner. Israr ederseniz hiyerarşide olduğu gibi anlamı yok olur. Anlamı yok olan bir şey üzerine düşünmek artık olanaksızlaşır. Bu yüzden etrafı betimlerken ilk yapılması gereken şey bunun aynı görüntü olsa bile başka türlü anlatılması mümkün müdür? Başka türlü anlattığımızda her sözcük kendi anlamını yeniden bulur. Dolayısıyla hiçbir sözcük tek anlamlı olmadığından ve bir göndermeler öbeği içerdiğinden o göndermelerin tümü cümledeki sözcüğün üzerine tekrar verilir. Bu sözcükler yan yana gelerek bir cümle oluşturduğunda o cümle artık felsefi başka açılımlar yapmak için uygun bir zemin haline gelir. Dolayısıyla sadece bir meseleyi, bir resmi, bir görüntüyü, bir semti, bir insanı yeniden betimlediğiniz anda burada bir yorum yok, yargı yok. Sırf betimlemeyi bile yeniden yaptığınızda klişelere düşmeden orada birdenbire anlamların filizlendiğini, olasılıkların birdenbire toprak üstüne çıktığını göreceksiniz. Bu sekiz haftalık oturum dizisinde böyle bir şey yapmayı düşündük. Ve bu yüzden de felsefenin temel kurallarına eğilmek zorunluluğu hissetmeden temel o bildiğimiz, bildiğimizi sandığımız kavramları yeniden bir ele almayı düşündük.
Tanımlayamadığını anlayamıyorsun gerçekten ve dediğin gibi her gün dilimizde olup da çoğu zaman anlamları çoktan uçmuş kelimelerle belki yaşıyoruz.
Evet.
Benim için gerçekten İstanbul Okulu'nun en önemli parçalarından biri.
Çok teşekkürler Sinan abi.
Ben senin bu çabalarına, sadece bu okulda değil, bundan önceki bütün çabalarına da kendimce şöyle bir isim veriyorum. Yani entelektüel beyin kullanma kılavuzu. Yani hakikaten insanın şimdi bir yaşamsal beyni var malum, bir de hakikaten bu dünyaya değer üreten bir entelektüel beyni var.
Çok teşekkürler.
İşte orada özellikle de bizim gibi dille sorun yaşayan <laughs> ülkelerde e, bu konular gerçekten can simidi gibi. Çok güzel olacak, devamı da olacak eminim. E, ben de orada olacağım bu arada.
Zevkle. Harika.
Böyle dört kulak dinleyeceğim valla.
Aa, çok sevindim.
E, hepiniz de Uygulamalı Düşünce Okulu'nda görüşmek üzere.
Bekliyoruz. Oley. <laughs>